Düşünmekte olduğunuz şeyi düşünün. Eğer düşündükleriniz Tanrı'nın sözüyle uyumlu değilse o yalanı yok edip yerine gerçeği koyun. Gerçek, yalanlardan kurtaracak tek şey gerçektir. Tek şey. Yıllar önce okumaya başladığımda Tanrı'nın bana ilham verdiği okuduğum ilk küçük ayet grubu Yuhanna sekiz otuz bir otuz iki. Eğer sözüme, herkes sözüme desin,
Sözüme.
bağlı kalırsanız
Bağlı kalırsanız
gerçekten öğrencilerim olursunuz. Gerçeği bileceksiniz. Gerçek sizi özgür kılacak. Amin.
Amin.
Şimdi Tanrı'nın sözlerine bağlı kalmak bir kez okumak değildir. Bağlı kalmak demek sadece okumak ve öğrenmek değildir. Bunları hayatınızda uygulamanız gerekir. Sadece okumak sizi özgür kılmaz, uygulamak kılar. Düşmanlarınızı affetmek o insanı bir sonraki görüşünüzde karnınıza ağrı girmesinden daha kolaydır. Ve şunu hatırlayın. Özgür olduğunuzu düşünün. Tanrı'nın sizden istediği şeyleri yapabilecekken bedeniniz yapmama konusunda çığlık atar. Hadi ama. Yuhanna bir on dört. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen gerçekle dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. Şimdi lütuf hakkında çok konuştuk. Herkes bunu sever. Bu Tanrı'nın hak etmediğimiz bir şeyi bize vermesidir. Ama Tanrı bize yalnız lütufla gelmedi. Lütuf ve gerçekle geldi. Bu yüzden gerçeğe yürümek için hevesli olduğunuzda lütuf asla eksik kalmayacaktır. Tanrı sözcüklerdeki gerçeklere uyunca bize lütfunu verecektir.
Size bir şey anlatacağım. Bunu daha önce de birkaç kez anlattım. Ofisimize mektup yazan biri vardı. Yardımınıza ihtiyacım var. Yasa dışı şeyler yapan bazı arkadaşlarım var. Ama onların hayatları kutsanmış. <laughs> Tanrı'nın onları lütuf göstererek koruduğunu söylediler. Yaptıkları yanlış. Ama Tanrı onları kutsuyor. Şimdi o çok tatlı biri. Dürüstçe bir cevabı da hak ediyordu ama dedim ki bu hayatımda duyduğum en aptalca şey. Bazı yasa dışı şeyler yapıyordum ama bu benim hayatım. Kaçınız yanlış bir şey yaptığınızda şeytanın bunu işe yarıyormuş gibi göstereceğini biliyor? Ama zamanı gelir. O zaman gelir. Kimse sonsuza kadar yanlış yapıp Tanrı'nın kutsadığı bir hayat yaşayamaz. Tanrı merhametlidir. Pavlus bile böyle söyledi. Hristiyanlar zulmettiği halde Tanrı ona lütuf gösterdi. Tanrı'nın istediğini yaptığını düşünüyordu. Tanrı lütuf gösterir ama kilisenin kapısından girince ya da kitap okuduğunuzda duyduğunuz gerçeklerden sorumlu olduğunuzu biliyor musunuz? Ya da okuduklarınızdan. Pekala, ikinci Korintliler onuncu bölüm dört beş. Buna gerçekten bakmalısınız. Bu çok önemli bir ayet. Çünkü savaşımızın silahları, söyleyin, silahlarım var.
Silahlarım var.
İnsansal silahlar değil. Onlar etten ve kandan değil. Yani doğal silahlar değil, doğaüstü silahlar. Çünkü göremediğiniz bir düşmanla savaşıyorsunuz ve göremediğiniz bir tanrıya hizmet ediyorlar. Onlar ruhanidir, ruhani alemde çalışıyorlar. Evet, böyle.
Ruhani alemin gerçekten var olduğunu öğrenin. Bu oda şimdi meleklerle dolu. İsa buralarda dolanıyor. Savaşımızın silahları insansal değil, kaleleri yıkan tanrısal yüce sahip silahlardır. Kaleler nedir? Bir kale inandığımız bir yalandır. Aklınıza bir kale inşa edince, burası tıpkı düşmanın içeri girdiği ve derin bir çukur kazıp kendini gömdüğü ve yalanın hayatınızın gerçeği olduğu yerdir. Safsataları Tanrı bilgisine diklenen her engeli yıkıyor. Bu Tanrı'nın <laughs> bizim için yaptığı bir şey değil. Her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz. Bunu yapıyoruz. Evet, düşündüklerimize dikkat etmekle ilgili ne düşünüyorsunuz? Kötü ruh hali içinde ne düşündüğünüzü düşünün. Kendinize acıdığınızda ne düşündüğünüzü düşünün. Canınız sıkkın olduğunda. Bazen vücudunuzda bir sorun olabilir ama bazen sadece kötü düşüncedir. Hadi ama iyi misiniz? Gerçekten sevmediğiniz birinin etrafında olmak zorunda olacaksanız hakkında ne düşündüğünüze dikkat edin. Daha önce kötü şeyler düşündüyseniz karşılarında nazik ve arkadaş canlısı olamazsınız. Doğruyu söyleseniz bile vücut diliniz tamamen yanlıştır. Ne düşündüğünüzü düşünün. Eğer düşündükleriniz Tanrı'nın sözleriyle çelişiyorsa yerine gerçeği koyun. O yalanı aklınızdan atın. Mutlu olabilirsiniz.
Yapabilirsiniz. Kocanız hakkında düşünelim ya da arkadaşınız, anneniz, babanız, arkadaşınız ya da neyse, siz bu insanın sorununun ne olduğu hakkında düşünüp durursunuz ve yaptıkları sizi sinir eder. Gördüğünüz her şey hakkında sorunun nerede olduğunu düşünürsünüz ve ne olur biliyor musunuz? Onlar hakkında yanlış olandan daha çok doğru vardır ama siz onu düşünmezsiniz. Her düşünceyi esir al ve İsa Mesih'e itaat et. Romalılar on iki iki. Bu çağın gidişine uymayın. Dünyanın küçük bir kutu çizmesine ve sizi <laughs> onun içine tıkmasına izin vermeyin. Ama dönüşebiliriz. Bu içten dışa değişmektir. Bunu sadece Tanrı yapar. Hristiyanlık bir davranış değişim programı değildir. Hristiyanlık İsa'ya aşık olmak ve onun gibi olana kadar ona odaklanmaktır. Şimdi nasıl dönüşeceğinizi izleyin ve düşüncenizin yenilenmesiyle birlikte değişin. Uzun yıllar benden kimsenin hoşlanmadığını düşünüyordum ama şimdi Tanrı beni seviyor. Biliyorum, eğer biri benden hoşlanmıyorsa onun hakkında düşünmem, bunu bilmem bile. Oo, Yüce İsa. Süleyman'ın Özdeyişleri dört yirmi üç, her şeyden önce yüreğini koru çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Yürek ve akıl burada yer değiştirilmiş olabilir. Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi üç yedi çok ilginçtir.
Uzun zamandır bu açıklamalı kutsal kitap çevirisini kullanıyorum. Açıklamalı kutsal kitapta diyor ki insan kalbinde nasıl düşünürse öyledir. Şimdi diğer tercümeler kulağa farklı gelebilir ama düşünürseniz aynıdır. Tıpkı Süleyman'ın Özdeyişleri yirmi üç yedideki gibi onlar her zaman ne kadar tutacağını düşünürler, ye iç derler. Ama içten değillerdir. Çünkü yediğin her şeyin hesabını tutar. Yüreği senden yana değildir. Yeni çeviride şöyle bir not vardır. Ya da kendi için düşündüğü gibidir. Hadi ama bu hikaye hakkında düşünelim. Evet, birilerini akşam yemeğine götürdüm. Dedim ki keyfinize bakın, istediğinizi yiyin. Hesabı ödüyorum ama düşünüyorum. Umarım biftek sipariş etmezler çünkü yirmi dokuz dolar. Yani keyfinize bakın, ne isterseniz yiyin derken aslında bu gerçek değildi. Gerçek olan benim aslında kalbimden ne düşündüğüm. Hadi. Kendimizle mücadele ediyoruz çünkü kaç kez Tanrım şükürler olsun diyebiliriz. Şükürler olsun. Biri size şöyle söylüyor, senin adına çok sevindim. Ama içinden şöyle düşünüyor, bunu nasıl aldın anlamadım. Ben senden daha iyi bir Hristiyanım. Ama gerçek biz bu değiliz. Katılıyor musunuz? Ben, gerçek ben, bu güzel ceket ve onunla uyumlu takılarım değil. Bu gerçek ben değil. Gerçek ben kalbimde olup bitendir. Ben buradaysam bu Tanrı için önemlidir, öyle değil mi? Ben kendimi iyi hissediyorum çünkü hepiniz beni merakla izliyorsunuz. Bunun fevkalade olduğunu düşünüyorum. Yoksa yetmiş altı yaşındaki bedenimi buraya taşıyıp size yardım edebilir ve size hizmet edebilir miydim? Tanrı'yı sevdiğim için görevimi yapmak istiyorum.
Yapma sebebimiz bu. Çünkü Tanrı bizi önemsiyor. Sizin için bir gösteri düzenlemediğimizi söyleyebilirim. Buradayım çünkü Tanrı'nın hayatınızda yapabileceklerini biliyorum. Her şeyi Tanrı'nın yoluyla yaparsanız harika bir hayatınız olacaktır. Amin. Bazı yalanlara inandım. İnandım çünkü babam beni cinsel olarak istismar etti. İkinci sınıf bir hayatım oldu, bunu düşündüm. Benim iyi bir hayatım asla olamayacak. Böyle düşündüm her gece. Yattığımda bunları atlatacağımı düşünürdüm. Bir gelecek izlenimim vardı. Bir gün büyük bir şey yapacağım. Tamam, yani ikinci sınıf bir hayatı düşünürken benimle kim konuştu? Bir gün büyük bir şey yapacağımı söylerken kim konuştu? Kimi dinleyeceğimizi öğrenelim. Hadi. Dokuz yaşımda yeniden doğdum. Nedenini bilmiyorum. Tanrı'nın farkındalığına ve sevgisine sahiptim. Oldukça Tanrı dışı bir atmosferde büyümüştüm ama bazı akrabalarımla şehir dışındaki kiliseyi ziyarete gittim. Vaize beni kurtarın dedim. Eve döndüğüm zaman istismar sona ermedi. Devam ediyordu. Ama üstesinden geliyordum. Çünkü Tanrı benimleydi. O yapabilirdi. Annem bunu sineye çekiyordu. Nedenini bilmiyorum. Neden? Biz bunun sebebini bulamayız. Sadece Tanrı'nın kurtarıcımız olduğunu, bizi yenileyeceğini hatırlamalıyız. Şeytan sonsuza kadar zarar vermek için çalışır.
Şeytan bana sen kullanılmış bir eşyasın, ikinci sınıf bir hayatın olacak diyordu. Tanrı ise bir gün çok büyük bir şey yapacaksın diyordu. Amin. Size şunu söyleyeceğim. Bir gün büyük bir şey yapacaksınız. Tanrı'nın bazı planları var. Savaşmayı öğrenin. Şeytan tüm düşüncelerinizi kontrol edemesin. İnandığım bir yalan da şuydu. Başıma gelen benim suçum. Babam bunları yapıyorsa yanlış bir şeyler olmalı. Başıma gelen her şey benim suçum. Sonra bunun şeytanın yalanı olduğunu öğrendim. Çünkü yedi yaşında bir çocuk bir yetişkin tarafından istismar edilmesine neden olacak bir şey yapmış olamaz. Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım diye. Tanrı sen benimle doğrusun der. Bizde yanlış bir şeyler var ama o sizi seviyor. Başka bir yalan, bunun gerçekten eziyet olduğuna inandım. İyi bir Hristiyan olmak çok da önemli bir şey değildi. Tanrı'nın benden memnun olmadığını hissederdim yıllar boyunca. Tanrı'nın bana kızgın olduğu gibi düşük seviye hislerle yaşadım. Şeytan bana hatalarımı hatırlatır. Bunu yapmadın, şunu yapmadın. Pekala, kutsal kitabı okudun ama anlamadın, dua ettin. Doğru dua etmedin, böylesin. Biliyor musunuz, ben artık bu suçlamaları dinlemiyorum. Şeytan tamamen gitmez. Erken yalanlarını dinlemeyin, ona inanmayın. Daha az sorun yaşarsınız. Amin. Bu odadaki herkes, hepinizin içinde yanlıştan daha çok doğru var.
Şöyle düşünün. Tanrım, üstünde çalışmamız gereken bir şey var ama bende daha çok doğru ve yanlış şey var. Biliyorum bunu. Düşman gününü mahvetmek için başkasını bulur. İnandığım yalanlardan bir tane daha. Sorunlarımın ve kötü davranışlarımın başka birinin suçu olduğuna inanırdım.
Tamam.
Bu anlaşma için size teşekkür ederim. Yaptığım yanlışları istismar edildiğim için yapmadım. Bahaneler. Bunların hiçbiri gerçekle yüzleşmeniz için yardım edemez, sizi özgür kılamaz. Gerçekten dağılmıştım. Gerçeği de öğreniyordum. Tanrı'yla ilişkim vardı. Bu halde olmamın sebebi istismar değildi. Tanrı bahane olarak bunu kullanma, böyle söyleme dedi. Hadi. Tamam, evet, bu ve diğeri başınıza bir şey geldi. Tanrı diyor ki, bunların üzerinde durmayın. Ben yeni bir şey yapıyorum. Şeytanın kim olduğunu öğrenin. O sizden <laughs> nefret ediyor. O bir yalancıdır, bilin. Aklınıza Tanrı'nın sözleriyle uygun olmayan bir şey gelince şöyle söyleyin, sen bir yalancısın. Hayır. Yalancı olduğunu biliyorum. Tanrı'nın sözlerini öğrenince de onları İsa'nın yaptığı gibi kullanırsınız. Huu. Kutsal Ruh İsa'yı şeytan baştan çıkarsın diye çöle doğru yönlendirdi. Güzel bir otele yönlendirmedi. Düşmana meydan okuma vakti geldi. Onun kim olduğunu bildiğinizi, bu savaşın sizin olmadığını, çünkü Tanrı'nın sizinle savaştığını bildiğinizi söylemenin vakti geldi. Ayağa kalkın, Tanrı'ya şükredin.